Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı toplumsal olaylara müdahale araçları Antalya'daki yangınlarda önemli görev üstlendi. Bölgede yangınların söndürülmesinin ardından onların da alevlerle savaşı sona erdi.
Şükür yangınlar kontrol altına alındı. Söndürme işlemleri, soğutma işlemleri büyük oranda tamamlandı. Şimdi sizler Anadolu'nun geldiğiniz köşelerine geri döneceksiniz. Size yakışanı yaptınız. Teşekkür ediyoruz hepinize.
Toma'lar görevli bulundukları illere dönmek üzere konvoy halinde Manavgat'tan ayrıldı. İlçe sakinleri verdikleri mücadele için minnettardı.
Çok güzel, ne mutlu bizlere. Bak böyle bir vatandaşı yetiştirmiş anneler babalar, ne güzel yavrum. İnsanlar ne bileyim, benim yeğenlerim de asker. Allah cümleyi saklasın, esirgesin, içinde de bizleri.
Manavgat'ımızı yangından, ağaçlarımızı yok olmaktan, nefesimizin kesilmesini engellemekten kurtardıkları için öncelikle onlara çok teşekkür ederiz. Uzak yollardan geldiler, farklı illerden geldiler.
Toma'lar Manavgat'tan karanfillerle uğurlandı.